Zeynep. Ne yapıyorsun sen anneciğim?
Ne? Ancak kalmıyor.
<gasps> Oyuncaklarla mı oynuyorsun? Bu ne kadar bir sürü kulelerin varmış Zeynep. Kırmızı var, yeşil var, mavi var, sarı var.
Bu da var.
Evet. Aa, onlar değişikmiş değil mi? Farklı onlar.
Evet, böyle.
Hadi yap kızım, benim kız.
Ama burada ya.
Evet.
Bunları yüksekte var. Büyük, o yüksekte var.
Hı. Evet. Biz dolabın üstünden aldık. Oyuncaklarımızı toplamıştık, değil mi anneciğim?
Ama oraya koyalım anne.
Evet, tamam, bundan sonra oraya koyalım. Tamam, oldu. Burada da Eylül var. Eylül ne yapıyor? Beraber mi oynuyorsunuz siz? Aa, Eylül'e de verdi. Eylül bak. Abla sana da verdi, gördün mü? Aferin kızıma. Şimdi sen ne yapacaksın Zeynep?
E, kule alacağım.
Kulelerle mi oynayacaksın? Ne yapacaksın? Yüksek kule mi yapacaksın yoksa?
Yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
E, bunları e, baba bakacağım dolaba.
He.
E, buzlayacaklar.
Ama bunlar buzdolabında olmaz ki kızım bunlar.
Olmaz anne.
Üşürler bunlar, üşürler anneciğim.
Lütfen.
O zaman üşümesinler diye biz de bunlarla oynayalım, olur mu? Bence biz hepsiyle oynayalım. Sonra da götürüp yerine koyalım. Oyuncaklarımızı toplayacağız sonra, değil mi? Zeynep çok akıllı ki zaten. Oyuncaklarını topluyor. Annesini hiç üzmüyor.
Maceracılığı bilgi istiyorum ve siz bunda çok iyisiniz.
Hangisini aldın?
Bunları aldım.
Aferin sana. Onlar farklı ama ona takılmıyor. Onlar onun değil Zeynep, değil mi anneciğim?
Bunun.
Bak, bunlar farklı. Bunlar. Bunlar onların değil çünkü. Gördünüz mü? Bunlar farklı. Bak, bunu takacaksın Zeynep, al kızım. Bu onun Zeynep, al. Al, bundan takalım.
Hangisi? Hangisi onun?
Bak, şu onun. Şunu takabilirsin. Gördün mü? Onu taktık. Şunu da takabilirsin.
Ama on, bak on değil.
Hangisi onundu?
O büyük bak. E bu bunun, bunun.
O yeşil mi onun? Tamam kızım, o da olur. Onu da takalım hadi.
Bunun değil anne.
Hangisi onun?
E bu bunun değil bu.
Tamam. Siz Eylül'le beraber oynayacaksınız değil mi?
Bunu da evet yapayım. Evet sana
Tamam Eylül'ü da yap hadi kızım oğlum. Kızım.
onu yapayım onu.
Zeynep Eylül'e de yapıyor. Aferin Zeynep, çok akıllı. Eylül'e de yapmış. Eylül bak çok güzel kule oldu bak. Çok büyük bir kule. Aa, Eylül çattı. <laughs> Aa, büyük bir tane geldi hem de kocaman.
Bir şey değiller.
Ama Eylül sen onu da mı attın? Çok yüksek verelim önüne. Çok yüksek bu sefer. Bak biri kısa, biri uzun. Biri geniş, biri ince değil mi Zeynep?
Böyle böyle olmuyor böyle.
Nasıl oluyor kızım?
Böyle kalıyor.
Tamam anneciğim. Bu, bu, bu. <laughs> Hemen tutup atıyor ablası, bilmiyor küçük.
Neden? Bu neden yapıyorlar? Neden düşüyor? Neden?
O zaman biz yerde yapalım mı? Eylül düşürüyor bizim kulelerimizi. Yerde yapalım mı? Biz yerde oynayalım. Kocaman kuleler yapalım mı seninle?
Elif'e de değil.
Tamam, onlar Eylül'ün olsun. Sen de gel, burada bir sürü kulelerimiz var ya. Sen de bunlarla oyna, olur mu?
Yeşil küleğin onu, onu anlayan nerede?
Yeşil kule mi? O turuncu kule. Bak. Bak şu da aynısı al. Ama biraz bak şu aynısı. Şunu takabilirsin. Şunları takabilirsin. Ama bunlar farklı. Bunları takma, tamam mı? Bunlar onun değil çünkü. Hadi yap bakalım. Taktın mı anneciğim?
Tatlım daha. Anne bu onun değil mi?
O onun değil mi? Al istersen bunu takabilirsin bence. Al. Bence budur. Bir bak bakalım o mu?
Bu.
Zeynep kule, Zeynep kuleleriyle oynuyor. Eylül de onunla bakıyor.
Yüksek koca oldu.
Evet. Eylül de sana yardım etmek istiyor ablası. O da seninle oynamak istiyor ama küçük biraz.
O babaya söyleyeyim yükseğe taktım.
Yükseğe mi taksın? Tamam. Baba gelin, babamız eve gelince söyleyelim yükseğe taksın, olur mu?
Evet, ben ele, ele sıcak sıcak yapacağım ona.
<laughs> Ha, Eylül'e şıngırak mı yapacaksın ondan?
Evet, evet, evet.
Hmm. Zeynep şıngırak yapacakmış.
Yapacağım, yapacağım.
Hem de bundan Eylül sana bundan şıngırak yapacakmış. Hoplayacakmış, yükseğe gidecekmiş. Böyle tavana gidecekmiş Zeynep.
Onlar da eroson olsun.
Bay bay yapalım mı? Kapatalım mı videoyu?
Bye bye. Patates.
Bay bay.
Pat patates.
Görüşmek üzere. <laughs> Patates.